Dur bir de basıvereyim bulunsun. Diğerini.
Gün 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 değişiyor. Allah'a şükür iyileşiyor. Yani böyle arkadaşlar böyle gelenler böyle nasihat verdikçe değişiyor. Muhtarımız her gün de öyle nasihat veriyor. Muhtarımız arkamda önünde geziyor. Allah'ıma şükür yani çocuğumu öleli bir yer bayağı yeni bayağı birkaç günde azıcık alaberi oldum. Yememişim ben iyi, çok yemesem şu kadar ki o bana yetiyor. Çocuklarım da bakıyor, kızlarım, çocuklar hepsi buradalar, gene buradalar. Sağ olun, Allah razı olsun. Ne yapacağım yok çocuğuma, ne diyeyim ben?
Hı hı.
Ne diyeyim?
Ramazan amca evet. Ee, sana birçok kişi yardımda bulundu. Devlet, hayırseverler, vatandaşlar para yardımında bulundu herhalde. Bunu nasıl değerlendireceksin?
Bulundular. Şimdi bunu ben iki tane çocuğum var. Bu ölen, bu ölen çocuğumun iki tane kardeşi var. Bunun iki tane.
Hı hı.
İşte muhtar gördü. Hele birisi bunu gördü, muhtar bunu ikisi değil. Gelsin öyle. Bunlar iki tanesi öyle. Akşam getirdiler. Benim oğlum ben elini götürmüşler. Muhtar diyor. Çocuklar yana gitti. Gece geldiler. Antalya'ya eve gitmişler. Ben devlet bana verdiği yardımı çocuklarıma bakacağım. O çocuklar okulda okuyor şimdi.
Hı hı.
O çocuklarıma kaç parası onlara vereceğim, onlara yardım edeceğim. Okul bir sayede onlara yardım edeceğim. Sonra ne yetimler var, okullar var, okullarda yetim çocuklar var. Onlara, onlara da vereceğim. Ben para kendi, biz bir garibi kocayız. İkimiz. Bizim yerimizde bugün beş yüz bin lira parası ben hanımın hakkımızda benim. Bana devlet şey veriyor, şeker alıyorum ben, bir çuval şeker alıyorum. Hala daha bitmedi. İki kişiyiz biz. Yetiyor bana. Ben bu parayı böyle yetimlere, çocuğumun namına dağıtacağım.
Onları okutacaksın.
Onlar okutacağım. Çocuklarım ikisi, ikisi de. Bunu, benim kızım bunları evlatlığa verdi. İki buçuk yaşındaydı bunlar. Bak benim çocuğum yirmi yaşına vardı, askere, askere gitti, şehit oldu geldi, sahiyin geldi çocuklar. Bak şimdi onlar okulda onlar. Onların babalarını şimdi muhtar basını birini görsün, benden de aşağı. Ben ondan diğerini Allah'ıma şükür. Ben yetmiş yedi yaşındayım, muhtar görmüş, gördü ya. Ben onlardan diğerini Allah'ıma şükür. Ben o parayı o çocuklarıma vereceğim.
Diğer başka yetim çocuklara da vereceksin değil mi?
Başka, ya şimdi benim şimdi benim bu kızımın çocuğu var.
Parası olmayan, okuyamayan.
İlk vardığı kocadan çocuğu var. Bir kız bir oğlu var. Oğlu ana yok baba yok evlendi Antalya'da. Ona da vereceğim. Kızımın çocuğu, benim bu kızımın çocuğu.
Yani akraban olmayanlara da vereceksin değil mi?
Akraba, akraba şimdi akrabalarım var. Yetim. Onlara da vereceğim.
Ha, akraban olmayanlara da vereceksin ama değil mi?
Vermem canım, vereceğim tabii. Gün geçtiği kadar yüz vereceğim, şimdi elli bir. Bunun hepsi bir bunun. Ha.
Ramazan Bey ne kadar bir yardım toplandı?
Vallahi bilmiyorum yani ne kadar yardım toplandı. Bana işte biraz para topladılar.
Bir hesap mı açıldı? Barış'ın adına mı senin adına mı?
Şimdi para toplandı biri, ben şimdi parayı, işte bu sırada parayı bankaya attık biz, bankadan indi para.
on on beş milyon lira muhtar var. Bu para toplanır, bu ara yerde toplanır. Senin gibi böyle şimdi sevenler parayı verdi. Karakolumuzdan bana muhtar olarak yatırdık geldi bankamıza. Şimdi şu devlet aylık verecek, bana verdiği aileye ben, devletin verdiği aileyi böyle bu çocuklarıma vereceğim. Onları okulu okutacağım. Böyle yetimlere vereceğim. Yetim olanlar ben biliyorum hepini de. Fakir, fukara onları da dağıtacağım. Onları da çocuğumun ruhuna varsın diyeceğim.
Hı. Barış'ın bir kuruşunu
Yemeyeceğim.
kendine harcayacak.
Bak bu çocuğu ben yirmi yaşına kadar ben besledim. Bu on parmağım birine. Muhtar bile bir evlek yerim yok benim. Bu çocuğu o olarak ben besledim. Ama şimdi bu çocuğa verdikleri para devletin, Allah sağ olmasın diye bu paranın hepsini ben çocuğumun namına bütün fakiri fukaraya dağıtacağım.
Tamam. Başka ne istiyorsun?
Başka ne istemem, ben başka bir istemiyorum.
Bir de Barış'ın isminin yaşatılması için
Köy konağı için.
Şimdi, şimdi, şimdi abi Barış'ın yarasının Barış başında ben devlet yapırsa ben bar çocuğumun uğruna bir bir yere bir camiye şuna bana bir şey yapırlarsa bilmem.
ha ne istiyorsun?
Ben ha.
Köy konağı dedim ya. Onu diyor.
Barış
Konak mı? Köye bir konak mı yapılacakmış?
köye bir konak yapılacak.
Hı hı.
İşte onu çocuğumun namına yapıyor. O çocuğumun namını çocuğun konağa şeye yazacaklar onu.
İsmi.
İsmi yazılacak çocuğumun, bu çocuğumun. O, oraya yazılacak. Başka ne isteyeyim ben? Sağ ol, başka isteyeceğim, isteyeyim yok.
Bir de şehidimize yakışır mezarlığın düzenlenmesi içindi.
Ha, bu mezar düzenlenecek ya, bak bu mezar düzenlenecek. Bu mezarı beni ellemediler. Bunu yapacak olan bir hiç elin tamam. Bu mezarı böyle çevirecekler. Ortada anası, anayı, anasıyla beraber böyle çevirecekler buraya. Buraya şey dikecekler. Buraya, e, devlet şey yaptıracak. Buraya muhtar ceyran şey çekti buraya. Ceyran gelecek buraya. Buraya işte lamba asacaklar çocuğun namını bulurlar. O sokak lambalarını asacaklar. Bunu devlet yaptıracak. Ben ben başka
Başka bir şey istemiyorsun.
Dolabında bu alacak. Dolabını da bu alacak zaten.
bir istemiyorum. Allah'ıma şükür.
Tamam.
Şükür Allah'a.
Tamam.
Sebil dolabında bu.